Selam Can, YouTube kanalıma hoş geldin. Emek abi ne yapıyorsun ya? Ara tatildeyiz abi. Ne alaka şimdi bu video? Hatta Emek abi biz ara tatile gireli tam beş altı gün oldu. Bir hafta olmak üzere. Tam da şu anda bu videoyu atmam lazımdı. Neden Emek abi? Çünkü biliyorum ki sen bir haftadır yatıyorsun. Sana bir uyarı lazımdı. <laughs> Haklıysam yorumlarda Emek abi haklısın, gerçekten bir haftadır deli gibi yatıyorum, hiç ders çalışmadım abi diyebilirsin. Peki Emek abi biz bu kış tatilinde, sömestrda, ara tatilde, on beş tatilde adına ne dersen diyebilirsin. Emek abi biz bu tatilde ne yapalım, nasıl çalışalım? Öncelikle eğer hiç ders çalışmadıysan, biraz geç başlayanlardansan o zaman artık gerçekten ipleri eline almanın vakti geldi. Kardeşim bir haftadır yatıyorsun, otur artık ders çalış. Bu videonun konusu kısaca bu. Bu videonun amacı sana şöyle bir e, silkin kendine gel demek ya. Bir silkin kendine gel ya. Birinin seni güzelce bir silkmesi gerekiyor kardeşim. İşte o video bu video. Peki Emek abi biz ara tatildeyiz. Neredeyse bir haftayı falan da yedik. Abi şöyle bir bir haftamız yedi sekiz günümüz kaldı. Emek abi ne yapalım? Ben vicdan azabı çekiyorum. Ne yap biliyor musun Can? Öncelikle ben eminim ki sen akıllı bir çocuksun. Zaten bu videoya tıkladıysan muhtemelen kendini, aileni ve geleceğini düşünüyorsundur. O yüzden sana ilk tavsiyem şu. Lütfen bir haftadır zaten yatıyorsun. Bari şu sosyal medyada geçirdiğin zamanı birazcık böyle bir azalt. Ne bileyim günde iki üç saat bakıyorsan yarım saate falan düşür. Emek abi ne yapacağım? Telefona bakmayacaksın. Neden? Çünkü gerçekten telefon, e, sosyal medya, bilgisayar bunlar ciddi şekilde dikkat dağıtıcı unsurlar. Ve senin dikkatinin nereye yoğunlaşması gerekiyor? Einstein söyle bakayım. Tabii ki derslere yoğunlaşması gerekiyor. Peki Emek abi benim dikkatimi dağıtan başka bir şey daha var. Abi beni sürekli arıyorlar, dışarıya çağırıyorlar. Arkadaşlarına ne diyeceksin? Arkadaşlarına kısa bir e, bye bye diyeceksin. Arkadaşlarına bye bye yapman lazım. Neden? Sınava zaten bir beş ay kaldı. beş ay sonra istediğin kadar gezersin. Zaten kış abi hava soğuk, kar yağıyor, buz gibi titriyoruz. Otur evde sıcak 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 çikolatanı yap, Nesquik'ini yap. Emek abinin favorisi Nesquik'tir. Nesquik'ini yap, ne bileyim kahveni yap. Otur güzelce ders çalışacaksın. Arkadaşlarına birazcık böyle bir bay bay demenin vakti geldi. Peki Emek abi sen bu videoyu hangi ders için çekiyorsun? Tabii ki edebiyat için çekiyorum. Yani tabii ki diğer derslerden ne yapman gerektiğini böyle böyle yap, böyle yap, böyle yap. E, bu benim haddime değil. Ben sadece biliyorsun ki edebiyat adına konuşabilirim. Edebiyattan peki Emek abi ne yapayım? Bir haftalık sürem var. Gerçekten inanılmaz bir süre. Eğer zamanını planlayabilirsen, doğru düzgün kullanırsan zamanını Bir haftada bile A Y T edebiyat için konuşuyorum. İnanılmaz bir yol kat edebilirsin. Bak bunu laf olsun diye söylemiyorum. Zaten bu videonun amacı bir haftadır yatıyorsun, tamam bir şey demedik. En azından kalk da bir hafta bir otur ders çalış demek yani. Peki Emek abi ben bu bir haftada ne yapabilirim edebiyat için? Söyle Emek abi ben söz yapacağım diyorsan yorumlara şu işareti koyabilirsin ya da yeşil bitik işareti koyabilirsin. Öncelikle şimdiye kadar işlediğin konuları tekrar etmek için çok güzel bir süre. Emek abi o zaman ben oturuyorum, bitirdiğim konuları ne yapıyorum abi? Tekrar ediyorum. Aynen öyle. Neden? Çünkü kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe biz bilgileri ne yapmalıyız? Taşımalıyız. Peki Emek abi ben bir şeyi nasıl ezberleyebilirim? Zihnini maruz bırakarak ezberleyebilirsin. Yani bir şeyi çalıştın, soru çözdün, harika yapıyorsun ama üstünden biraz zaman geçtikten sonra konuyu ne yapacaksın? Unutacaksın. Unutmamak için daha uzun süreli e, bellek tarafını o bilgileri böyle ilerlete, dürtüklememiz için, ilerletebilmemiz için senin bol bol tekrar yapıp soru çözmen gerekiyor. Aa Emek abi o zaman ben edebiyattan ne yapayım? İşlediğim konuları tekrar edeyim. Peki Emek abi yeni konulara geçmeyeyim mi? Tabii ki geç can. Yeni konulara tabii ki geçmelisin. Yani e, şimdiye kadar işlediğin konuları tekrar ettikten sonra tamam ya ben iyiyim çok da unutmamışım diyorsan yeni konulara tabii ki geçebilirsin. Sonuçta elbet geçeceksin. Tatilde çok güzel bir zaman, e, harika bir fırsat var. O yüzden yeni konularda mutlaka geçmelisin. Emek abi ben gerçekten sıkıldım ya. Elime alıyorum kitabı, işte açıyorum videoları, sürekli dinliyorum, sürekli okuyorum. Emek abi ben gerçekten bıktım, sıkıldım. Abi ben ne yapayım diyorsan arkadaşım bak lütfen bak bunu kesin yapmalısın. Bu ara tatilde ben senin yerinde olsam Milli Eğitim'in örnek kitaplarına bakarım. Milli Eğitim'in ders kitaplarına bakarım. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorulara bakarım. Milli Eğitim'in yayınladığı alıştırmalara, testlere bakarım. Yani arkadaşım ben senin yerinde olsam ölçme ve değerlendirme merkezinde paylaşılan tüm edebiyat sorularını indiririm. Onları güzelce çözmeye çalışırım. Bak çok önemli. Sana sınavı hazırlayan adamlar sınavdan önce sana örnek veriyorlar. Bunu yapmamak için, yani bu fırsatı kullanmamak için deli olmak lazım. Daha sonra çıkmış soruları çıkart abi. Çıkmış soruları soru bankasından soru çözüyormuş gibi çöz. Çıkmış soruları illa deneme gibi çözmek zorunda değilsin. Bu seni biraz strese sokabilir. Senin canını sıkabilir. Ne yapayım Emek abi ben? Otur canım benim, çıkmış soruları soru bankasından çözüyormuş gibi çöz. Bak bakalım Ö S Y M sana neler sormuş? Hangi sanatçılardan bahsetmiş? Hangi eser içeriklerinden bahsetmiş? Acaba zor muymuş, kolay mıymış? Veya çıkan sorular senin seviyenin çok mu üstündeymiş ya da çok mu altındaymış? Bence çıkmış soruları bir çözüp analiz etmen kış tatili bitmeden önceki son hafta yapılacak en mantıklı şeylerden biri olacaktır. O zaman konu tekrar yapıyorsun, soru çözüyorsun. Abi ben sıkıldım, konu tekrarımı yaptım, soru çözdüm. Emek abi bana başka bir şey söyle. O zaman ölçme ve değerlendirme merkezindeki örnek soruları çözüyorsun. Ö S Y M'nin daha önce sorduğu çıkmış soruları çıkartıyorsun. Ne yapıyorsun? Yıl yıl onları soru bankasından soru çözer gibi çözüyorsun. Videoyu kapatmadan önce sana vereceğim son taktik de şu. Bana mesaj geliyor. Sürekli bana mesajlar geliyor.
Emek abi ben seksen beş tane soru bankası çözdüm abi şimdi ne yapayım falan diyorlar. Emek abi abartma, seksen beş tane neydi? Ya üç beş tane soru bankası çözmüş arkadaş. Diyor ki Emek abi işte bana yayın öner, ben hangi işte kitabı çözeyim? İşte ben hangi soru bankasına yamulayım? İşte abi ben bir sürü soru bankası çözdüm hala istediğim seviyede değilim, ne yapayım? Can bak bu çok önemli. Şimdi gidiyorsun kitap rafının önüne, o çözdüğün soru bankaları var ya, o soru bankalarını alıyorsun. Yanlış yaptığın soruları yuvarlak içine alıp tek tek onların çözümüne bakıyorsun. Emek abi nasıl ya? Ben bir soru bankasını çözdüm Allah belasını versin deyip fırlatıp atmıyorum. O soru bankasında illaki senin yanlış yaptığın sorular yok mu? Var. O zaman ne yapacaksın abisinin gülü? O yanlış yaptığın soruları da inceleyeceksin. Ya ben bu soruyu niye yanlış yaptım? İşte bu sorunun çözümüne bir bakayım. Acaba benim bilmediğim bir şey mi var? Veya ben bu soruyu doğru yaptım ama zorlanmıştım bunu çözerken. Dur bakayım acaba çözümde benim bilmediğim bir şey söylüyor mu acaba adam bana? Yani Can, çözdüğün soru bankalarını kaldırıp atmıyorsun. Oradaki yanlışlarının da bir analizini yapıyorsun. Ben hep öğrencilere şöyle dua ediyorum. İnşallah sınava kadar Allah size çok yanlış yaptırsın. Neden Emek abi? Oy Allah korusun. Puh abi ne biçim konuşuyorsun? Ağzını hayra aç. Canım benim, sınava kadar ne kadar yanlış yaparsan o kadar iyi. Neden? Çünkü yaptığın yanlışların doğrusunu öğrenebilirsin. Ama sınava girdiğinde daha önce yapmadığın bir yanlışı görürsen ve onu sınavda yaparsan bunun geri dönüşü var mı? Var mı? Yok. Bu gece son. O yüzden ne yapacaksın abisinin gülü? Sınava kadar soru çözeceksin ve inşallah Allah sana bol bol yanlış yaptırsın da onların doğrularını öğren. Bu arada ne söylemiştim? Yanlışlar için bir defter tutacaksın. Yanlışlarını kesip oraya yapıştıracaksın. Ya da abi ben kitaplarıma kıyamıyorum, benden sonra kardeşime vereceğim diyorsan da, o da çözsün baksın diyorsan da yanlışlarını bir deftere yazacaksın, not alacaksın. O defter senin yanlış defterin olacak. Sürekli haftada bir kere falan o defteri böyle açacaksın. Yanlış yaptığın sorulara bakacaksın. Can, edebiyat öyle bir ders ki yani sihirli bir hap olsaydı yemin ederim sana yuttururdum. yirmi dörtte yirmi dört yaptırırdım. Edebiyatın olayı şudur. Uğraşacaksın, zaman harcayacaksın, zihnini maruz bırakacaksın. Sana tavsiyelerim bu. Ara tatil neredeyse bitti. Son bir hafta kaldı. Zaten bir haftadır yatıyorsun. Son bir haftada ben senin yerinde olsam kalkarım, adam akıllı ders çalışırım Can. Bak yemin ederim ki Can, doğru düzgün bir planlama yaparsan, doğru düzgün kendi zamanını planlarsan, işte sabahtan akşama kadar ara vererek on saate yakın çalışabilirsin. yedi günde on saat yetmiş saat yapar. yetmiş saatte gerçekten bir sürü şeyi halledebilirsin. Yani işte benim zamanım boşa gitti, Allah kahretsin, işte ben ne yaptım, hiç çalışamadım, bir haftadır yatıyorum deme. Bir haftan daha var. Okul açılmadan son bir hafta daha e, güzel bir plan yap. Gerekirse günde on saate yakın çalış. Çoğu derece yapan öğrenci günde on saat çalışan öğrencilerdir ve bundan gocunmuyorlar. Zaten bir süre sonra bu alışkanlık haline geliyor. Bu sefer sen altı yedi saat çalıştığın zaman of ya ben bugün az çalıştım deyip vicdan azabı çekiyorsun. Emin ol günde on saate kadar güzel çalışabilirsin.
Emek abi is watching. Emek abi running. Emek abi nereye running? Emek abi kaçar. Emek abi şöyle bir seni uyarmak istedi. İçimden geldi ya, öyle bir video atayım dedim, tamam mı? Amacım seni biraz dürtmekti. Çünkü biliyorum ki çoğu arkadaşın, çoğu kardeşin of tatil değil mi birazcık böyle yatalım ya dediler. Yattılar ama artık kalkmalılar. Abone değilsen abone olabilirsin. Seni çok sevdiğimi zaten biliyorsun. Bir fikrin varsa da yorum yapmayı unutma. Allah'a emanetsin. Emek abi is watching. Bye bye.